Onsuz ne yapabilirim diye düşünüyorsan dur bir saniye. Bu sevgi değil, bağımlılık olabilir. Sağlıklı bir ilişki, bağımsız iki insanın bir araya gelip hayatı paylaşmasıdır. Ama biri diğerine yapışıp kendi benliğini unutuyorsa bu ilişki değil, duygusal bir tuzaktır. Bağımlı ilişkilerde kendi zevklerini, ihtiyaçlarını, hatta arkadaşlarını bile ihmal edersin. Ruhun yorulur, yalnız kalma korkusu seni ele geçirir. Ama gerçek şu ki yalnız kalmak o kadar da korkulacak bir şey değil. Asıl mesele kendi başına mutlu olmayı öğrenebilmek. Çıkış yolu ise çok basit. Kendine dön. Bağımlı bir ilişkiden kurtulmak için önce kendinle barışmalısın. Bunun için sana birkaç tane pratik adım da vereceğim. Seni ne mutlu eder? Hangi aktiviteler sana daha iyi geliyor? Bir kağıda yaz ve başlangıcı böyle bir yap bakalım. Belki bir hobi, belki kendinle sadece bir kahve içmelik bir date. Kendi zevklerini hatırla. Partnerinin her istediğine evet demek zorunda değilsin. Bu konuda sınır koyabilirsin. Kendi alanına ve ihtiyaçlarına saygı bekle. Bu akşam biraz yalnız kalmak istiyorum demek bencillik değil, öz saygıdır. Yalnızlığınla da barış, tek başına vakit geçirmekten korkma. Küçük adımlarla başla. Bir film izle ya da çok uzun diyorsan bir dizinin bir bölümünü izle. Yürüyüş yap, kendi kendine yetebildiğinin farkına var. Kendi kendine yetebildiğini fark ettiğinde özgürlüğün tadını da çıkaracaksın. Arkadaşlarınla, ailenle konuş. Onlarla daha fazla vakit geçir ama partnerinden bahsetmeden. Onların yanında olması senin değerini artırır ve kendine olan değerini biraz daha farkında olmana yardımcı olur. Gerçekten hala işin içerisinden çıkamıyorsan da bir terapistle konuş. Bu konuda ben sana çok güzel birisini de önerebilirim. Çünkü bağımlılığının köklerini çözmek daha da özgürleştirecek. Bağımsız insanlar bağımlı insanlardan daha sağlıklı ilişki kurarlar. Çünkü onların sevgisi bir ihtiyaçtan değil, özgür bir seçimden gelir. Kendine yetmeyi öğrendiğinde bir ilişkiyi tamamlamak için değil, zaten güzel olan hayatını paylaşmak için seçersin. Bağımlı bir ilişkiden çıkmak kendine verebileceğin en büyük hediye. Sabırlı ol, kendine şefkat göster. Unutma, sen bir başkasına ihtiyaç duymadan da yeterince değerlisin. Gerçek sevgi bağımlılık değil, özgür sevgi üzerine kurulur.